Fındık üreticisi hükümete kızgın, fındık üreticisi Cumhur İttifakı'na dargın, fındık üreticisi bölge milletvekillerine kırgın, ez cümle fındık üreticisi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hem küskün hem de kızgındır. AK Parti 2002 yılında iktidara geldikten sonra Fiskobirliği etkisiz hale getirmiştir. Üreticinin hak ve hukukunu koruyan, destek sağlayan, fiyat politikalarında önemli rol oynayan Fiskobirliği saf dışı bırakarak üreticiyi yalnızlaştırmıştır. Fındık üreticisini TMO'ya mahkum ettiniz. Hayatında hiç fındık bahçesi görmemiş Toprak Mahsulü Ofisi çalışanları ne yazık ki fındık alımında görevli ve randıman bakmaktadır. Fındığın nem oranına bakmaktadır. Muğlalı, Urfalı, Maraşlı, Adanalı TMO çalışanları fındık üreticisine racon kesmektedir. AK Parti iktidarı milli ve yerli ürünümüz olan fındığı gayrimilli şirket olan Ferrero'ya teslim etmiştir. Acaba Fiskobirliği etkisiz hale getirmenin sebebi İtalyan şirket Ferrero'ya fındık piyasasını ve sektörü teslim etmek midir? Acaba bu ilişkinin arkasında hangi siyasiler vardır? Sakarya Milletvekilimiz aynı zamanda Fiskobirliği Yönetim Kurulu Başkanı bu Fiskobirliği'nin neden acziyet içerisinde olduğunu buradan açıklamasını özellikle istirham ediyorum. Fındığın maliyeti 130 lirayken açıklanacak taban fiyatı maliyetler hesaplanarak yapılmalıdır. İYİ Parti olarak Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun talimatlarıyla Fındık Komisyonu'nu kurduk. Tarım politikalarımız, Ekonomi ve Kalkınma Politikaları Başkanımız ve bölge milletvekillerimiz bir maliyet çalışması yaptı. Bütün giderler hesaplandığında 130 lira maliyeti olan fındığın fiyatı Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu'nun da açıkladığı gibi 170 liranın altında olmamalıdır.